Dünya Kupası heyecanı Yavuz'un minibüsünde.
Penaltı! Penaltı! Düzeltti topu. Ayağından açtı. İsmail!
Nefes kesen mücadeleler, muhteşem maçlar.
Tekrar iyi akşamlar sevgili seyirciler. Gol!
Sadece Yavuz'un minibüsünde.
Olamaz böyle bir şey. Kim koruyor? Herkese tekrar mutlu akşamlar. Almanya Sincapson Stadyumunda birazdan maç başlayacak ve turu geçersek sekiz yüz on ikinci turda rakibimizi bekleyeceğiz. İngiltere hazır. Gözleri çipil çipil bakıyor İngilizlerin. Stefan Gerrard maçtan önce göbüşünden pense çıkarttı. O bu maçta yok. Rio Ferdinand üçüncü gözünü çıkarttığı için FIFA tarafından bu maçta cezalandırıldı. Hakem Rebrov bir akşam vakti denize salacak. Yardımcıları Alessandro Dana ve Budos, Bodoslav Buzağı. Ruslar maçı yönetiyorlar. Türkler golleri atacak, İngilizler elenecek. Kadıköy tarafındaki kaleyi İngilizler alıyor. Bizler Polonya tarafındaki kaleyi seçiyoruz. Maçın başlama vuruşu yapıldı. Hadi Türkiye. Evet, Sayın Rıdvan Dilmen, maç nasıl başladı?
İngiltere hızlı başladı. O özellikle Lineker ile kale önünde çok etkili oluyorlar ama Oğuz'un da iki önemli şutu var. Yani maç ortada. Gol olur.
Halil Mutlu. Saffet Akyüz attı. O da Metin Diyadin aktardı topu. Şimdi Hakan Şükür. Taç çizgisine yakın bir yerden korner kullanacak. Hızlı başladı. Topun başında şimdi Mirsad Türkçen. Arzu Pavlova içeride. Demarka pozisyonda. Top başının üstünden geçti. Ferit Barki topu aldı. Aman Allah'ım, dokuza bir yakalandık. Eyvah! Eyvah! Van Basten orada gene. Shevchenko. Eyvah! Bu nasıl bir belaysa eyvah diyorum. Ekseni etrafında döndü malum. Shevchenko ekseni etrafında döndü müydü? Evet, maalesef bir sıfır. O kadar vurdurmayın dedik. Orada İbrahim Toraman ikide vurdursa Gökhan Zan çalışacak ve atağı savuşturacağız. Ama olmuyor. Neyse, bir sıfır oldu. Artık yapacak bir şey yok. Shevchenko dördüncü dakikada maçı bir sıfıra taşıyor. Hadi çocuklar. Henüz her şey bitmiş değil. Fofana uzun oynadı. Selçuk Gülay'ı görsün de şimdi topu tuttu. Topu sağ kanada taşıdı. Orada Serdar Ortaç aldı bu. Hadi Serdar Ortaç aldı.
Mikrofonlarımız Ürdün, Paraguay Çukurova maçında.
Evet, maçta inanılmaz görüntüler var. Paraguaylı futbolcu Necat İşler daha dakikalar ikiyi gösterirken rövaşataya kalktı ve hala inmedi. Hakem maçı tatil etti. Goller dakika üç Buket Saygı, dakika sekiz Edmilson, İran bir, Dinamo Bükreş üç gol, dakika sekiz Ruud Gullit.
Merkezdeyiz. Sarman Sarıkışla. Türk sanat musikisi ve rap'in eşsiz karışımıyla bambaşka bir albümle sizlerle. Sarman Sarıkışla. Türk sanat musikisinde fantastik bir ses. Son albümü Diloyloy tüm eczanelerde. Hep sandalye altına mı sürüyorlar? Yakalayıp da uyarmıyorlar mısınız? Artık Totok Savar var. Totok Savar, Lebram gibi teşhis eder. Yakalar ve yok eder. Totok tutan ellere turumar eder. Totok Savar. Artık totok yok. Tekrar Moskova'dayız.
Almanya'da beraberlik golü geldi. Sizinle iki dakika beraber olmadık. Onda da Şeker Begoviç üç santimetreden öyle bir şut çıkardı ki İngiltere kalecisi Michael Owen topu kucağında buldu. Kendi ise çaresiz bir çupra gibi ağlara takıldı. Bir bir oldu. Golün tekrarını akşam Seyyal Taner'le Never Football adlı programda masaya yatıracağız. Ne haber futbolu kaçırmayın. Şimdi atak tazeler İngiltere. Gordon Mills topu aldı. Al Pacino'ya attı topu. Al Pacino şimdi düzeltti ve ayağından kaçırdı. Araya giren yine Şeker Begoviç. Topu sürüyor arkasından İngilizler, kaleciye de geçti. Topu geriye çıkardı. Şimdi topla vuruşan Uğur Streker. Mükemmel! Gol! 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 Magnifico! Magnifico! Uğur attı. Tütüne attı. Monaco'ya atar gibi, yar gibi, güz gibi. Ben seni hiç sevmedim ki. İki bir oldu. Hakemin zaten ağzında hazırda bir düdük vardı ve onu çalıyor. Zorsuz doksan dakika bitiyor. Bu Lebramları da yendik. Oh olsun. Öyle tur atlayıp karşımıza çıkmak mı var? İngilizlerin boynu bükük. Takımları kalmadı. Ne yapacaklar? Kime eleyeceğiz bilmiyorum artık. Herkes eliyoruz. Sahanın ortasında galibiyeti kutlayan oyuncularımız kedi yumağı gibi bir aradalar. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdilik herkese mutlu akşamlar. Sevgili seyirciler, bir sonraki turda, bir sonraki zaferde görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.